Yûsuf Suresi ayet 24. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Kadın Yusuf'la beraber olmayı kafasına koymuştu. Eğer Rabbinin delilini görmemiş olsaydı Yusuf da ona meyletmiş olacaktı. Zinaya dair bilgileri, delilleri basiretiyle görünce biz her türlü kötülüğü ve ahlaksızlığı kendisinden uzaklaştırdık. Çünkü o seçilmiş ihlaslı kullarımızdandı. Kadının beklediği gün geldi ve istediğine neredeyse erişecekti. Bütün şartlar kendince hazırdı. Gözü Yusuf Aleyhisselam'dan başkasını görmüyordu. Aslında kadının Yusuf Aleyhisselam'da gördüğü tek şey onun cezbedici güzelliğiydi. Muhterem Müslümanlar, bazen artı değer zannedilen özellikler kişinin başına dertler açabilir. Arzulanan güzellik, para ve makam bazen başa bela açıp hayatı karartan bir özelliğe dönüşebilir. Bunun için elimizde olanın hayırlısını hayırlı işlerde kullanmasını istemeliyiz. Yusuf Aleyhisselam'ın kadının teklifine karşı kendisini sakındıran burhanı belki de vicdanının sesi, hakikatin dili ve olayları anlamadaki basiretidir. Ya da Rabbimizin kendisine verdiği ilim ve hikmetten öğrendiği zinaya dair bilgilerdir. Allah insanlara doğru yol göstermek üzere akıl verdi. Vahiy ve peygamber gönderdi. Bir de vicdanı yerleştirdi. İnsanın gönül dünyası tahrip edilmemişse, zihninde var olan ahlaki değerler yıpranmamışsa Allah onu bir şekilde selamete erdirir. İnsan ilim ve hikmet yüklü yüreğinin sesine kulak vermezse, insanlık gereği bir anlık istek ve arzularına yenik düşerek ayağa kayarsa geriye telafisi mümkün olmayan hazin sonuçlar bırakır. Bu konuda muhterem Müslümanlar, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Nice bir anlık şehvetler ve arzular vardır ki ardında uzun bir hüzün bırakır. İnsanın yanlışa sürüklenmesini engelleyen şey önceden kalbinde yer alan inanç ve değerleridir. En önemlisi de Allah'ın yardım edip korumasıdır. Burada olduğu gibi birçok imtihan aslında insanın ne olduğunu, nerede durduğunu ortaya koyan ve açığa çıkaran özelliktir. Bir kimse normal hayatında olayları Allah'a göre değerlendirmez, ahlakın değerlerine göre kendine çeki düzen vermezse, bütün cazibesiyle kendisini sergileyen birine haliyle hayır diyemeyecektir. Sonuç itibariyle zaaflarıyla büyüyen insan, hevasına göre hareket eden kadın karşısında onarılmaz hatalara düşecektir.
Ayet devam ediyor. Zinaya dair bilgileri, delilleri basiretiyle görünce biz her türlü kötülüğü ve ahlaksızlığı kendisinden uzaklaştırdık. Çünkü o seçilmiş ihlaslı kullarımızdandı. Eğer Allah'ın gösterdiği gerçekleri Yusuf Aleyhisselam görmemiş olsaydı, insan olarak onun da ayağı hepten kayıp kadına doğru gidecekti. Ama Rabbimiz onu her türlü kötülük ve ahlaksızlıktan korudu. Allah'ın kendisini koruması onun daha önce samimi bir kul oluşuna bağlıydı. Demek ki zor zamanların Müslümanı olmak için rahat günlerin ihlaslı, samimi Müslümanı olmak şarttı. Bu hakikati dile getiren şu hadis ile hutbemi bitiriyorum muhterem Müslümanlar. Sizden önce yaşayanlardan 3 kişi bir yolculuğa çıktılar. Akşam olunca yatıp uyumak üzere bir mağaraya girdiler. Fakat dağdan kopan bir kaya mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine birbirlerine yaptığınız iyilikleri anlatarak Allah'a dua etmekten başkası bu kayadan hiçbir şey kurtaramaz dediler. İçlerinden biri söze başlayarak, Allah'ım, benim çok yaşlı annem ve babam vardı. Onlar yemeklerini yemeden çoluk çocuğuma ve hizmetçilerime bir şey yedirip içirmezdim. Bir gün hayvanlara yem bulmak üzere evden ayrıldım. Onlar uyumadan önce de eve dönemedim. Eve gelir gelmez hayvanları sağıp sütlerini annemle babama götürdüğümde baktım ki ikisi de uyumuş. Onları uyandırmak istemediğim gibi onlardan önce ev halkının ve hizmetkarların bir şey yiyip içmesini de uygun görmedim. Süt kabı elimde şafak atana kadar uyanmalarını bekledim. Çocuklar etrafımda açlıktan sızlanıp duruyorlardı. Nihayet uyanıp sütlerini içtiler. Ey Rabbim! Şayet ben bunu senin rızanı kazanmak için yapmışsam şu kaya sıkıntısını başımızdan al diye yalvardı. Kaya biraz aralandı fakat çıkılacak gibi değildi. Bir diğeri söze başladı. Allah'ım, amcamın bir kızı vardı, onu herkesten çok seviyordum. Bir erkek bir kadını ne kadar severse ben de onu o kadar seviyordum. Ona sahip olmak istedim fakat o arzu etmedi. Bir yıl kıtlık olmuştu. Amcamın kızı çıkıp geldi. Kendisini bana teslim etmek şartıyla ona 120 altın vermeyi teklif ettim. O da kabul etti. Ona sahip olup zina edeceğim zaman dedi ki Allah'tan kork. Dinin uygun görmediği bir yolla beni elde etme. En çok sevdiğim, arzu ettiğim o olduğu halde kendisinden uzaklaştım. Verdiğim altınları da geri almadım. Ey Rabbim! Eğer ben bu işi senin rızanı kazanmak için yapmışsam başımızdaki sıkıntıyı uzaklaştır diye yalvardı. Kaya biraz daha açıldı fakat yine çıkılacak gibi değildi. Üçüncü adam da Allah'ım, Vaktiyle ben birçok işçi tuttum, parasını almadan giden biri dışında hepsinin ücretini verdim. Ücretini almadan giden adamın parasını çalıştırdım, bu paradan büyük bir servet oluştu. Bir gün bu adam çıka geldi. Bana, ey Allah'ın kulu ücretimi ver dedi. Ben de ona şu gördüğün develer, sığırlar, koyunlar ve köleler senin ücretinden oluştular dedim. Adamcağız, ey Allah'ın kulu benimle alay etme deyince ben seninle alay etmiyorum diye cevap verdim. Bunun üzerine o geride bir tek şey bırakmadan hepsini önüne katıp götürdü. Ey Rabbim, eğer bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmışsam içinde bulunduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar diye yalvardı. Sonunda mağaranın ağzını tıkayan kaya iyice açıldı. Onlar da oradan çıkıp gittiler.